Bir zamanlar barış içinde yaşayan Minecraft Krallığı, şimdi iç savaşların ve kanlı mücadelelerin merkezi haline geldi. Zamanın başlangıcından beri süren huzur, artık paramparça. Krallığın en ihtişamlı dönemleri, karanlığın gölgesinde kaldı. Ellerinde elmas kılıçlar ve zırhları olanlar masum köylülere saldırdı. Köyleri istila etti. Masumların saflarında yer alan bir avuç demir ve koca yürekli köylüler teslim olmak yerine karşı koymayı seçti. Gözleri o kadar kararmış ve kötülüğe bulanmışlardı ki içlerinden onları esir etmemeliyiz. Hepsini tek tek yakarak öldürmeliyiz diyenler dahi vardı. Minecraft evreni en kanlı döneme giriyordu. Krallığın her köşesinde elmas kılıçlar ve oklarla donatılmış ordular birbirine saldırıyor. Herkes tahtın kendi hakkı olduğunu iddia ediyor. Bu savaş, krallığın kaderini belirleyecek. Tıpkı asırlar önceki karanlık çağlardaki gibi ki bir Minecraft dünyasını ele geçiriyor. Yüzü dönmüşler kendi soyundan olanları canice katlediyorlar. Bugün de o katliamlardan biri başlamak üzere. Acıma yok, artık geri dönüş yok. Bilinmeyen karanlık lord insanların zihinlerini kötülükle doldurdu. Direnen çok az ve iyi yürekli kaldı. Demir golemler, gücün ve dayanıklılığın sembolü olarak devasa gövdeleriyle savaş alanında iyilerin tarafında savaşacaklar. Bin kişilik Tatarante köylüleri, elleriyle kötülüğün ele geçirdiği ordunun karşısına çıkıyorlar. Bu, karanlık ordulara karşı verilen mücadelenin başlangıcı. Onlar bu dünyada iyiliğin ve direnişin simgesi olarak kötülük tarafından ele geçirilmişlerle ilk yüzleşenler olacak. Yaklaşan kötülük karşısında saflarını bozmadan korkusuzca bekliyorlar. İçlerinden bazıları öne çıkıp cesaret örneği gösteriyor. Halkını savaşa hazırlamak için savaş naraları atıyor. O cesaretin vücut bulmuş hali, yaklaşmakta olan yüzlerce savaşçıya aldırmadan öne çıkıyor. Tehlike yakında, kötülük gelmek üzere. Kötülük ordusu avantajlı elmas kılıçları, zırhları ve okları var. Demir golemlerin devasa darbelerinden başka ellerinde hiçbir şey olmayan köylüler, ellerindeki sınırlı kaynaklarla karşılık veriyor. Her darbe, her ok, her kılıç darbesi, bu savaşın kaderini belirliyor. Tıpkı bir zamanlar kötülükle yapılan savaş gibi. Bu mücadelede epik bir direnişin hikayesi. Kötülüğün ele geçirdikleri de ölümden korkmadan acımasızca kanın vahşetin içine doğru koşuyorlar, ölümden korkuları yok. Krallık kendi evlatlarını kurban veriyor. Krallığın ordusu dağılmış, yıpranmış durumda hiçbir yere yardım edemez. Herkes kaderiyle baş başa. Krallığın dört bir yanı, savaşın ve yıkımın izleriyle dolu. Yanmış köyler, harabe haline gelmiş şehirler, açlık ve sefalet içindeki halk. Barışın ve huzurun yerini kan ve gözyaşı aldı. Halk, yiyecek bulmakta zorlanıyor. Köyler boşaldı, şehirler sessizliğe büründü. Bu, Orta Dünya'nın büyük savaşlarının bir yansıması.
Binlerce yıl önce yok edildiği düşünülen karanlık, yeniden güçleniyor. Gizli mağaralarda toplanan karanlık güçler, krallığın bu zayıf ve bölünmüş durumunu fırsat bilerek harekete geçmeye hazırlanıyor. Bu, Herobrine'ın karanlık planlarını hatırlatıyor. Karanlık liderler, sessizce ordularını hazırlıyor, stratejilerini belirliyor. Bu, büyük bir tehlikenin habercisi. Toprak kana doyuyor. Ölüm bu topraklarda kol geziyor. Artık yaşayan hiçbir canlı güvende değil. Karanlık Minecraft evreninde hüküm sürmek için bekliyor. Demir golemler bu kadar kötülük karşısında dayanamıyor ve her biri tek tek ait oldukları toprağa düşüyorlar. Son nefeslerine kadar direniyorlar, onlar gerçek kahramanlar, doğup büyüdükleri topraklarını kanlarıyla ıslatıyorlar. Ancak henüz bitmedi, son köylü son nefesine kadar direnecekler. Tutsak olmak, esir düşmek yok. Ya hepsi ölecekler ya da bu karanlığı başladığı yerde bitirecekler. Savaşın ortasında karanlık güçlerin gölgeleri ufukta belirmeye başladı. Krallığın son umudu, T L M S D'teki savunma gibi birleşerek bu karanlığa karşı durmak olabilir. Kahramanlar doğacak, destanlar yazılacak. Savaşın ortasında karanlık güçlerin gölgeleri ufukta belirmeye başladı. Krallığın umudu pamuk ipliğine bağlı. Köylülerden çok azı hayatta ve hala okların altında direnmeye devam ediyor. Fazla direnemezler, demir golemler düştü. Onlar gerçek kahramanlar, Minecraft evrenine kanlarını bırakanlar. Karanlığın yuttuğu ilk köy değil ya da son. Karanlık yükseliyor. Herobrine kötülüğün içinden tekrar doğacak. Minecraft Krallığı yok oluşun eşiğinde. Bu savaşın sonucu krallığın kaderini belirleyecek. Barışı ve düzeni yeniden sağlamak için klanlar birleşmek zorunda. Karanlığa karşı verilen bu mücadele efsanelere konu olacak. Bu sadece bir başlangıç. Karanlığa karşı verilen mücadele daha yeni başlıyor. Herobrine ve Jeans Godlike karanlık tarafta birleşiyor.